Evet, bugün sizlerle birlikte Battlefield dört oynayacağız. Battlefield dört oynayabileceğiniz en Battlefield son oyun. Öyle diyebilirim. Hani üç de çok güzel, dört de çok güzel. Bad Company iki de güzel bence ama diğerleri pek Battlefield tarzı değil, kafası değil. Öyle diyeyim. Yani bunu demememin nedeni direkt grafikler olsun, silahlar olsun, movement olsun. Ya Battlefield'ın olması gerektiği şey bu. Lan nereye gittin? Bak kan efekti vesaire yüz kat daha iyi bu arada iki bin kırk ikiden. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Hani bence iki bin kırk ikide de movement'a vesaire hiçbir şekilde dokunulmaması gerekiyordu. Böyle durmadan kayma vesaire çok aptalca bence. Hani kayma koyarsın, tamam anlarım. Bunun bir süresi olur. Hani yavaşlar, hantallaşır durmadan yaparsan. Ne bileyim yorulur, enerjisi biter. Bunların hiçbiri olmuyor. Aksine güzel öldürdük onu. Hani bunların olması lazım bence. Battlefield daha gerçekçi koda göre vesaire. Bunların hiçbiri olmuyor ve bence direkt baltalıyor oyunu. Bana bu konuda çoğu kişi de katılır diye düşünüyorum. iki bin kırk iki gerçekten böyle popülerleşmek için direkt Battlefield kavramını sildi gibi bir şey oldu. O yüzden has B F'ciler hala bunlar oynuyor. Hala böyle altı yedi sunucu ağzına kadar dolu bu arada. Girip oynayabilirsiniz gayet B F dördünüz varsa. Hani grafikler daha güzel bence iki bin kırk ikiye göre. Bunu nasıl söyleyebilirim, nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama oyuna daha uygun bunun grafikleri, öyle diyeyim. Hani iki bin kırk iki çok renkli. Kan efekti vesaire bu oyunda muazzam. Silah efektleri olsun bak. Silah en azından titriyor, böyle gerçekçi bir şekilde titriyor. Sen hani bunu nasıl batırabiliyorsun ben anlamıyorum. Elinde hazır olan bir şeyi. Şu oyuna biraz daha böyle yenilikçi grafik ekle. Yani yenilikçi grafik dediysem şey değil, yine iki bin kırk iki gibi değil. Bunu biraz daha güncelle. Gayet güzel grafikleri zaten. Ne bileyim. O şekilde piyasaya sürse bile bu kadar linç yemezdi bence. Ama birden böyle köklü değişiklik yapmaya çalıştığı için yani bir iki bin kırk ikiyi cidden itin götüne soktular. Oğlum su efekti vesaire çok güzel lan bu arada. Hani şey de anlamıyorum bu arada. Mesela önceki videoda çektiğim mod cidden aşırı kötüydü. Bunu kime sorarsan sor, bok gibi moddu cidden. Ama ne bileyim ben buna yorum yapıyorum diye, eleştiriyorum diye gelip böyle değişik değişik konuşanlar var. Onları da anlamıyorum kanka. Yani bu oyun zaten en berbat zamanındayken bile sadece ben videosunu çekiyordum. Ben öneriyordum birilerine vesaire. Adam geliyor bir videodan izliyor. Sen bu oyunu kötülüyorsun. Niye oynuyorsun diyor. E kötü çünkü. Ben doğru düzgün gördüğümü söylemezsem video çekmemin ne mantığı var ki? O cidden çok garip geliyor bana, bilmiyorum. Ben oyunu sana övsem durmadan çok güzel, şöyle güzel, böyle güzel, mükemmel, kesinlikle al desem, sen oyuna girsen, siyah ekran yesen, durmadan drop yesen hoşuna gider mi? Yoksa enayi gibi mi hissedersin? Yani işte ben enayi olma diye sana gerçekleri söylüyorum. Yani buna bile gelip laf eden var, anlamıyorum bunu da. Neyse bu harita bitsin, diğer haritada ben oynayacağım düşünüyorum. Çünkü cidden ne adam seçebiliyorum ne adam görebiliyorum, anlamadım.
Güzel. Comeback bonus falan alıyorum ya. Ya B F'lerin tek sıkıntısı bence ışıklar. Aa, onu da öldürdüm lan. Işıkları çok kötü ya. Böyle efekt vereceğiz diye. Güneşe bakarken vesaire böyle aşırı parlak gözüküyor ya. Tamam hadi sence gerçekçi olsun ama bok gibi gözüküyor. Hani oyunu batırıyor bence direkt. Bunu düzeltmeleri lazım. iki bin kırk ikide de düzeltmemişler. Işıklar çok kötü, bilmiyorum. Belki oyun motoruyla vesaire alakalıdır da hani böyle ışık vurursa bu map'te yine az. Bazı maplerde aşırı fazla cidden. Ve o adam sniper, ben onu vuramam diye düşünüyorum bu silahla. Ben yeni oyununda bunlara benzer bir şey çıkacağını düşünüyorum. B F üç, B F dört tarzı bir şey çıkacağını düşünüyorum. Kesinlikle movement'ı buna çevirmeleri şart bence. O adam gösterecek mi? Tamam, onu vurduk. Diğerini de şuradan yakalayabiliriz bence. Eşek herif ya, bomba atarla oynuyor. Bu arada oyun aşırı akıyor. Zaten yüksek F P S alıyorsunuz. Eski bir oyun olduğu için ama ya hiçbir şekilde input lag yok. Oyun aşırı derecede akıcı. Hani bütün oyunlar remake vesaire yapıyor ya. Yeni oyun, bu oyunun remake olsa bence hiç kimse bir şey demez. Güzel. Ya her şey çok güzel ya. Çok ufak şeyleri böyle, böyle elden geçirseler mükemmel bir oyun ortaya çıkabilir. Bir tık daha böyle akıcı animasyonlar olsa, silahlar bir tık daha gerçekçi tepse vesaire direkt iki bin yirmi dördün yeni B F'si olabilir. Ben öyle düşünüyorum şu an. Ki şu hali bile yani iki bin kırk ikiye çok yakın. Aşırı yakın. Bu silahlar açıldı mı lan? Bunlar açıldıysa ben bunları kullanmak istiyorum. Çok az silahım var. Ya bu arada şey diyenler vesaire de olabilir. Madem bu kadar oynadın niye hiçbir silahın açık değil vesaire diye. Şu an Game Pass'ten oynuyorum. Önceden bir şey yapıyorduk. Bunu yapanlar bilir, o zamanlarda oynayanlar. Önceden kardeşim BlueStack'te bir şey vardı. Buradan görev yapıyordum BlueStack'ten. Sana direkt hazır E A hesabı veriyordu. B F üç olur, B F dört olur. Bunlar hali hazırda kullanılan hesaplar vesaire oluyordu ama hani böyle girip oynayabiliyordun istediğin zaman. Biri girince oyundan atıyordu. Öylesi hesaplarda oynadım ben. O yüzden hani tek bir hesap yok. on on beş tane farklı hesapta oynamışımdır. B F dört olsun, B F üç olsun. O yüzden şu an hesaplar boş. Game Pass'ten oynadığım için şu an. Ve haritalara alışmanız lazım kanka. Ben cidden burada da adam göremiyorum. Kanka ne görüyorsun da sıkıyorsun? Ben ayarları fullediğim için mi gözükmüyor acaba? Öyle bir şey de olabilir. E, ölün artık amına koyayım. Ha, bir tane öldürdüm arada. <laughs> Bayağı bir alışmak lazım. Hiç gözükmüyor. İşte bak bunu halledecekler, tamam mı? Bu adam görünmeme olayını vesaire, böyle adamlar daha iyi gözükecek. Büyük ihtimal bir ayar falan vardır. Ben direkt kökledim ayarları. O yüzden göremiyor olabilirim. Bunu da biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bir de B F iki bin kırk iki mi sizce daha güzel yoksa bu oyun mu daha güzel? Bunu da tartışabilirsiniz. Bu da güzel bir konu bence. Ben iki bin kırk iki köpek gibi oynamama rağmen, her girdiğim elde böyle altmış yetmiş kill almama rağmen şu an bu oyundan daha çok keyif alıyorum diyebilirim. Çünkü cidden yağ gibi akıyor ya. Input lag'ın olmaması falan filan çok güzel. Güzel, vurduk birini. Orada bir tane daha vardı. Öl kanka sen de, ikiyi de vurduk.
Çok güzel oğlum. Üçü de vurduk. Bak burada bayağı güzel oynadım. Bayağı kill aldım. Yavaş yavaş geliyor. Oğlum o ne amına koyayım. Yeni doğdum direkt ağzıma lazerle bir şey tıktı ya. Oh. Yat aşağı eşek herif seni. Güzel. Bak ölüm şeyleri falan da çok güzel, animasyonları. Karakterlerin verdiği tepkiler vesaire. Bilmiyorum artık iki bin kırk ikinin daha mı güzel olduğunu düşünüyorlar. Nasıl yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Ama bu yeni şey vardı ya, hani bir videoda anlatmıştım. iki bin kırk iki yapan herkesi çıkardılar vesaire diye. O yüzden bir dahaki oyun o oyuna benzeme ihtimali yok yani. Bunu baştan söyleyeyim ben. Çok net bir şey bu. Bir dahaki oyun iki bin kırk ikiye benzemeyecek. O yüzden ben movement'ının bu şekilde olmasını istiyorum. İnşallah böyle yaparlar. Silahları vesaire çok güzel. Input lag hiç yok. Yağ gibi akıyor oyun. Şöyle önüme düşseler çatır çutur vuracağım herkesi. Bir de görebilirsem, göremiyorum şu an. Alışık olmadığım için. Güzel. Tamam. Bakalım yeni oyun nasıl yapacaklar ya. Cidden çok merak ediyorum. Ben bu anlattığım şeyler gibi çıkmasını isterim açıkçası. Ki birçok kişi de bu söylediklerime katılıyordur bence. Eğer oyuna iki bin kırk iki ile başlamadıysanız söylediğim çoğu şeye katılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. iki bin kırk iki ile de başladıysanız bence bir dönün dört oynayın. beş oynayın, bir oynayın, üç oynayın, üç de çok güzel. Ya bunları bir deneyin. O haritada da adam göremezsem artık yapacak bir şey yok. Bunu da idare edin biraz. Güzel. Tamam ya, iyi kill olduk oradan da sağdan geliyor galiba bir tane. Aynen, yat kardeşim aşağı, biri daha var. O adam sniper gibi ya, ben ona hiç bulaşmayacağım. Güzel. Sanki şurada da vardı adam. Derken indirdi bizi. Benim mermilerim mi gitmedi? Niye ölmedi o adam? Bir de silah açmak lazım ya cidden. Şu an ilk verdiği silahlarla oynadığım için büyük ihtimal bunlar çok güçlü değil. Aa, yeni silah mı açıldı? Scar açılmış. Bunun yirmi mermisi vardır büyük ihtimalle. Hiç bulaşmayalım ona. Hani böyle full hesabı olan, vermek isteyen birisi varsa onunla da video çekebilirim bu arada. Ben bu oyunu alacağım gibi duruyor ya. Şu alıp sağlam bir kasacağım gibi duruyor cidden. Kanka şöyle kıyıdan köşeden gidersek bence. Hop. Güzel, öldürdüm onu. O adamı nasıl alabilirim? Hop. Çok güzel oğlum. Bir kill daha aldık. Oyun harbi diyorum bu arada yağ gibi akıyor ya. Ya iki bin kırk iki şöyle olsa var ya, o da zevk verir ama imkan olduğunu düşünmüyorum. Bu oyun cidden yağ gibi akıyor. Hani drop'u falan geçtim. Cidden böyle benim ekran yüz altmış beş hertz ama cidden iki yüz kırk hertzmiş gibi hissettiriyor bana şu an bu oyun. Yani dört yüz beş yüz saat iki bin kırk iki mi olduğu için şu an onu oynuyormuş gibi oynuyorum. O yüzden de vuramıyor olabilirim, emin değilim.
Bu oyunun raconu farklı olabilir yani. Aha. Sağdan gelecekler bence de. Ah be oğlum be. altmış altı kırk dört vurmuşum. Kaldırırlar mı beni peki? Tamam, öldürdük onu. Buradan geliyorlar gibi ya. Oğlum büyükmüş lan bura. Yat kanka aşağı. Şimdi hem şurayı kontrol edip hem orayı nasıl edeceğiz? Ve o adam mıydı? Güzel, yat kanka aşağı. Ya benim bir yerde durup adamların bana gelmesini beklemem lazım. Yoksa cidden ayırt edemiyorum adam mı değil mi? Güzel, bayağı kill aldık ya. Ben böyle oynayacağım bundan sonra. Böyle işlek bir yere geçeceğim, yatacağım. <laughs> Önüme adam düşünce vuracağım. Güzel. Adam görmedim. Onu da öldürdüm. Bir tane daha var. Öl kanka sen de. Güzel güzel. Bayağı dört beş kill aldım lan orada. Cidden vurdum anlamıyorum bu arada. <laughs> Güzel. Bu bomba atar neymiş böyle ya? Oy güzel kill, güzel kill. Eşek gibi bomba atar oynuyorlar. O sağdakini indirmemiz lazım. Güzel. Ay baya güzel. iki kill aldım değil mi lan orada? Çok iyi oynadım bu arada. Burada direkt asfalt varmış. Bak bu da güzel. Ya o silah açmak lazım ya. Cidden silah açmadan hiçbir Battlefield oyunundan keyif alamıyorsunuz. Vay eşek herif ya, oynayışa bak. Dışarıda galiba hala. Oo, orada bayağı adam var lan. Güzel, iki tane öldürdük. Sol tarafta var. Yat kanka aşağı. Var mı acaba daha? Daha ses duymadım ama bir yerden fırlayacakmış gibi geliyor. Temiz gibi ya. Bizim adam buradan baktığına göre. Aa, karşıda güzel. Bak bu harita küçük. Burada ben kill alabilirim diye düşünüyorum. Tamam, bir tane öldürdük. Burada yeşillik çok fazla olduğu için adam görebilirim diye düşünüyorum ama yanlış da olabilir, emin değilim. Burada adam var, duyduk. Çok güzel oğlum. Bayağı kill aldım bu arada. Bak bu harita güzel. Gördüğüm yerde vururum kardeşim. Hayır, oyun kendimden şüphe ettirdi. Ben mi kötüyüm diye. Vallahi adam göremiyorum. Şu üstte var bir tane. Orada vallahi gördü bir yerden bizi de ben göremedim adamı. O yüzden oraya bakmayacağım. Şöyle kıyıdan köşeden geçelim bakalım. Aha. Hayır. Kanka dur la. Güzel. Arkamdan gelecek.
Yok, arkamdan gelmiyor. Bizim adam vurur galiba ya gelirse de. Şurayı bir temizleyelim biz. Burada bayağı adam var bence. Vallahi yokmuş. Beacon niye koydunuz o zaman doğmayacaksanız? Ben buradan güzel beleş kill alacaktım kanka. Sniper vesaire var mı buralarda? Aha. Eşek herif ya. Oğlum biri daha var da göremedim. Beni de vuramıyor. Aa, öldürdüm. Çok güzel. Kesinlikle movement çok çok daha iyi ya B F dörtte. Üste var mıdır acaba adam ya? Aha. Varmış kanka. Bak kan efekti vesaire de daha güzel derken yedik arkadan. Ya bu oyunlar şey, hani iki bin kırk iki böyle hiç oyun oynamayı bilmeyen kişileri bile böyle içine çekebiliyor. Ama hiç oyun oynamayı bilmeyen bir kişi bu oyunu oynayamaz. Buna yüzde yüz eminim. Yani siz demek istediğimi anladınız. Daha popüler olmak için daha kolay oyun yapıyorlar, öyle diyeyim. Yapısı, silahları, silah sekmesi vesaire. Ya çok aptalca geliyor bu bana. Çünkü zaten aşırı popüler bir seri Battlefield. Ama işte kodla yarıştıkları için bence o yüzden böyle bir şey yaptılar diye düşünüyorum ben. Çünkü bu oyun iki bin kırk ikiye göre daha gerçekçi bence. Ya bu arada bayağı düşük level adam gördüm ben. Hani indirip oynayabilirsiniz. Gayet oynanılabilir durumda şu an. Oyuncusu da var. Bir B F beş kadar, B F bir kadar oyuncusu var. O yüzden indirip oynayabilirsiniz. Aşırı akıcı oyun ya. Cidden çok akıcı. Ya B F gibi bir oyunu bu kadar akıcı oynamak çok garip geliyor bana cidden. Ya o zaman bu videonun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Hani siz bu videoda biraz maruz görün beni. Ben öyle diyeyim. Kusura bakmayın kardeşim. Oyuna alışık olmadığım için cidden çok fazla adam göremedim. Ama bu da B F bir gibi olacak büyük ihtimal. Alıştıktan sonra çatır çutur vuracağım herkese. O zaman daha güzel video gelecek. Bu böyle ön bir şey gibi olsun. Hani iki bin yirmi üçte B F dört oynamak gibi olsun. Yani cidden yıllar yıllar önce oynadığım için şu an elim hiç yatkın değil. O zaman daha fazla Battlefield dört videosu için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Goddamn, I don't want no fucking bitch. Cause I came in the club with a motherfucking watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my.